Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Şubat Cuma, hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu akşam açıklanan da bilançolar var arkadaşlar. Önce bedelsiz haberiyle bir başlayalım. Ulusal Factoring, Ulufa yani arkadaşlar, bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu karar almış. Burada oran yüzde üç yüz dört nokta dört, dört yüz altı milyon beş yüz bin T L'lik bir bedelsiz sermaye artırımı olacak. Şirketin mevcut sermayesi yüz otuz üç milyon beş yüz bin T L, yeni sermaye beş yüz kırk milyon T L olacak arkadaşlar. Şirket yönetim kurulu bugün toplanıyor ve bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili karar almışlar. Diğer haber Hitit Bilgisayar'ın kayıtlı sermaye tavanı artırımı ve geçerlilik süresinin uzatılması. Burada mevcut kayıtlı sermaye tavanı üç yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı bir buçuk milyar olacak. bir nokta iki milyar yani yüzde dört yüz oranında sermaye tavanını Hitit Bilgisayar artıracak. Bununla ilgili de S P K'ya bugün başvuru yapılmış arkadaşlar. on dört Şubat iki bin yirmi beş S P K başvuru tarihi. S P K ve Ticaret Bakanlığı onayları alındıktan sonra da yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Diğer haber Rice Sigorta'nın Rice Sigorta iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı sonu brüt prim üretimi rakamını açıkladı. Açıklama şöyle: şirketimizin bir Ocak iki bin yirmi beş otuz bir Ocak iki bin yirmi beş dönemi bağımsız denetimden geçmemiş brüt prim üretimi üç milyar on sekiz milyon T L'dir. Prim üretiminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi sekiz nokta altmış dokuz oranında artış meydana gelmiştir denilmiş arkadaşlar. Bu akşam bilançosunu açıklayan şirketlerde İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş finansallarını açıkladı. Şirket çeyreklik bazda zarar açıkladı. Önce yıllık kar rakamını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında karı dört milyar beş yüz yirmi milyon T L, iki bin yirmi dörtte ise karı sekiz yüz doksan iki milyon T L'ye düşmüş. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte üç milyar yedi yüz on sekiz milyon T L, esas faaliyet karı da iki bin yirmi dörtte üç milyar dokuz yüz yetmiş bir milyon T L olmuş. Çeyreklik bazda baktığımızda İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş dördüncü çeyrekte bir milyar beş yüz on üç milyon T L net zarar açıkladı. Üçüncü çeyrekte de şirket iki yüz elli dokuz milyon T L net zarar açıklamıştı. İkinci çeyrekte net karı iki milyar beş yüz elli dokuz milyon T L, birinci çeyrekte zararı yüz on iki milyon, iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de sekiz yüz altı milyon net kar açıklamıştı. Yani son dört bilançonun üçünde zarar var.
Böyle hisse fiyatına baktığımızda da geçmişte Temmuz iki bin yirmi ikide görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ödenmiş sermayesi dokuz yüz elli sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. Dördüncü çeyrekte bir milyar beş yüz on üç milyon T L net zarar açıkladı. iki bin yirmi dörtte yıllık bazda sekiz yüz doksan iki milyon net karı var. Yani sermayesinden daha düşük yıllıkta karı var arkadaşlar. iki bin yirmi üçte ise karı daha iyiydi. dört milyar beş yüz yirmi milyon T L net karı vardı iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi üçe kıyasla yıllık bazda net karında yüzde seksenlik bir düşüş olmuş. Net borcu da üç milyar dokuz yüz kırk iki milyon T L. Son bir yıllık karının dört nokta dört katı net borcu var şirketin. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda ikinci şirket oldu arkadaşlar finansallara açıklanan. Peker Gayrimenkul de iki yüz otuz dokuz milyon zarar açıklamıştı. Yıllıkta zararı Peker Gayrimenkul'ün beş yüz elli yedi milyondu. Peker Gayrimenkul'ün de yedi yüz doksan iki milyon yedi yüz doksan iki milyon net borcu var. Ve iki bin yirmi üç net karı yedi yüz milyondu. iki bin yirmi üç Peker Gayrimenkul için de daha iyiydi. Yani iki bin yirmi üçte yedi yüz milyon net kar, iki bin yirmi dörtte ise beş yüz elli yedi milyon zarar var. Burada iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde yüz yetmiş dokuzluk bir düşüş var. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda iki şirketin finansallarını sizlerle paylaştım. Bugün yine bilançosu açıklanan şirketlerde Cem Zeytin'in finansalları açıklandı. Buradaki kar zarar rakamlarını da sizlerle paylaşacağım. Cem Zeytin şöyle bakalım iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört önce net kar rakamını sizlerle paylaşacağım. Konsolide olmayan finansal sonuçlar. Cem Zeytin iki bin yirmi üçte altı yüz kırk iki milyon net karı varken iki bin yirmi dörtte net karı doksan bir milyona düşmüş. Burada da ciddi bir düşüş var. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte dokuz yüz doksan iki milyon, esas faaliyet karı da iki bin yirmi dörtte üç yüz yetmiş üç milyon T L'ye düşmüş. Çeyreklik bazda net kar zarar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Dördüncü çeyrekte yirmi beş milyon net karı var. Üçüncü çeyrekte net karı otuz altı milyondu. İkinci çeyrekte on beş nokta dokuz milyon zarar vardı. Birinci çeyrekte kırk beş milyon net kar. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de altmış dokuz buçuk milyon T L net karı vardı. Yani iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek bu çeyreğe göre çok daha iyiymiş. Bugün de ise yüzde altı nokta bir yükselmiş. on bir T L doksan üç kuruştan kapatmış. Cem Zeytin'in dört yüz iki milyon ödenmiş sermayesi var. Net karı çeyreklik bazda yirmi beş milyon dört yüz altmış bin T L. Yıllıktaki net karı doksan bir milyon. Yani sermayesinden çok düşük net kar açıklamış arkadaşlar. Sermayesine göre çok düşük. Ve iki bin yirmi üçte Cem Zeytin'in net karı altı yüz kırk iki milyon.
iki bin yirmi dörde kıyasla yüzde seksen beş nokta sekiz net karında bir düşüş var. Ve Cem Zeytin'in net borcu iki yüz doksan altı milyon dört yüz kırk bin T L. Son bir yıllık net karının da üç nokta iki katı net borcu var arkadaşlar. Yani rakamlar oldukça düşük. iki bin yirmi üçe kıyasla özellikle bugün açıklanan bilançolarda rakamlar düşük. Bugün bir şirket daha finansallarını açıkladı. Koleksiyon Mobilya arkadaşlar. Koleksiyon Mobilya'da kar artışı güzel. Koleksiyon Mobilya'nın da kar durumlarını sizlerle paylaşacağım. Konsolide. Koleksiyon Mobilya'da konsolide finansal sonuçlar. Şimdi dönem karı iki bin yirmi üçte yirmi dokuz milyon altı yüz yirmi altı bin T L'ymiş. iki bin yirmi dörtte dönem karı dört yüz kırk milyon yedi yüz seksen bin T L olmuş. iki bin yirmi üçe kıyasla güzel bir artış var. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte daha iyiymiş. iki bin yirmi üçte esas faaliyet karı üç yüz yetmiş üç milyon. iki bin yirmi dörtte esas faaliyet karı iki yüz seksen sekiz milyon T L olmuş. Çeyreklik bazda baktığımızda Koleksiyon Mobilya dördüncü çeyrekte iki yüz kırk dört milyon net kar açıklamış. Üçüncü çeyrekte kırk dokuz milyon net kar, ikinci çeyrekte altmış sekiz milyon, birinci çeyrekte yetmiş sekiz milyon net kar, iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de yetmiş beş milyon zarar varmış. Yani son beş bilançoya baktığımızda en iyi net kar rakamını bu bilançoda açıklamış. Koleksiyon Mobilya'da yani Ekim iki bin yirmi üçte yedi buçuk T L'leri görmüş. Yine aynı şekilde Mart iki bin yirmi dörtte yedi buçuk T L'ler görmüş. Şu anda hissenin bulunduğu seviyeler Temmuz iki bin yirmi üçte görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Koleksiyon Mobilya, sektör orman ürünleri ve mobilya. Ödenmiş sermayesi dört yüz otuz bir milyon dört yüz on dokuz bin T L. Dördüncü çeyrekte net karı iki yüz kırk dört milyon altı yüz elli bin T L. Yıllıktaki net karı dört yüz kırk milyon yedi yüz seksen bin T L. Yani ödenmiş sermayesinin biraz üzerinde yıllıkta bir kar açıklamış. iki bin yirmi üçte yirmi dokuz milyon net karı vardı. Bu şu ana kadar açıklamış olduğum finansallar içerisinde iki bin yirmi üçe kıyasla yıllıkta net karını en fazla oranda artıran Koleksiyon Mobilya olmuş. iki bin yirmi üçe kıyasla net karında yüzde bin üç yüz seksen yedi nokta sekiz oranında bir artış var. Net borcu da üç yüz otuz dört milyon dokuz yüz doksan bin T L. Net borcu da son bir yıllık karından daha düşük arkadaşlar. Çok fazla net borcu yok. Karına göre baktığımızda üç yüz otuz dört milyon dokuz yüz doksan bin T L net borcu var.
Tabi burada net nakit pozisyonda olan şirketler de var. Mesela Lila Kağıt net nakit pozisyonu üç milyar iki yüz doksan beş milyon. Aynı şekilde Katılım Evim net nakit pozisyonu dört milyar dört yüz doksan milyon. Yani şirketlerin net borç pozisyonda olmasından ziyade net nakit pozisyonda olması çok daha iyi olur. Yani nakitleri borcundan daha fazla olsa iyi olur. Rakamlar genelde düşük ama Koleksiyon Mobilya iki bin yirmi üçe kıyasla iyi bir net kar açıklamış. Yani sektörel bazda çok fazla finansallar açıklanmadığı için bakamıyoruz ama finansallar açıklandıkça sektörel olarak da kıyaslama yaparız arkadaşlar. Şu ana kadar bankalarda bir kıyaslama üç aşağı beş yukarı yapabiliyoruz. Burada Vakıfbank iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde altmış bir karını artırmış. B N B Bank yüzde dokuz, Garanti Bankası yüzde beş buçuk artırmış. Ak Bankası'nda iki bin yirmi üçe kıyasla net karında yüzde otuz altılık bir düşüş var. İş Bankası'nda yüzde otuz yedilik düşüş, Yapı Kredi Bankası'nda yüzde elli yedilik bir düşüş var. Finansallar açıklandıkça tabloyu güncelleyeceğiz ve böyle şirketlerin net kar, zarar ve borçluluk durumlarını daha rahat bir biçimde görebileceksiniz arkadaşlar. Evet, Akçansa'nın finansalları da açıklanmış arkadaşlar. Saat on dokuz yirmi beşte paylaşıldı. Paylaşılmışken Akçansa'nın net kar ve zarar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörde bakalım. Konsolide olmayan finansal sonuçlar. iki bin yirmi üçte Akçansa'nın net karı üç milyar dört yüz yirmi üç milyon T L idi. Akçansa'nın net karı bir milyar altı yüz yetmiş iki milyona düşmüş. iki bin yirmi dörtte bir milyar altı yüz yetmiş iki milyon net kar açıkladı. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte dört milyar yüz on dokuz milyon. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dörtte iki milyar beş yüz beş milyon T L olmuş. Çeyreklik bazda baktığımızda Akçansa dördüncü çeyrekte dört yüz otuz bir milyon net kar açıkladı. Üçüncü çeyrekte beş yüz yedi milyon, ikinci çeyrekte altı yüz yetmiş bir milyon net kar, birinci çeyrekte bir nokta yedi milyon, iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de dokuz yüz üç milyon net karı varmış. Yani iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek daha iyiymiş arkadaşlar. Son üç bilançodur da en düşük net kar rakamını açıklamış. iki bin yirmi üç dördüncü çeyreğe göre de yarı yarıyadan biraz daha düşük net kar açıklamış. Akçansa ödenmiş sermayesi yüz doksan bir milyon dört yüz kırk yedi bin T L. dördüncü çeyrekte dört yüz otuz bir milyon net karı var. iki bin yirmi dört yılındaki net karı bir milyar altı yüz yetmiş iki milyon T L oldu.
Sermayesinin yıllıkta sekiz nokta yedi katı net kar açıkladı. Çeyreklik bazda baktığımızda da sermayesinin iki nokta iki katı net kar açıkladı. iki bin yirmi üçteki net karı üç milyar dört yüz yirmi üç milyon T L idi. iki bin yirmi üçe kıyasla iki bin yirmi dörtte net karında yüzde elli bir nokta birlik bir düşüş var. Net borcuna baktığımızda da Akçansa net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Yani nakitleri borcundan daha fazla. Bu kısım şirket için oldukça olumlu. Net nakit pozisyonu bir milyar altı yüz doksan milyon T L arkadaşlar. Yani borçluluk durumunda herhangi bir sıkıntı yok. Net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Burada sadece iki bin yirmi üçe kıyasla net karında yüzde elli bir nokta birlik bir düşüş var. Ama ödenmiş sermayesine göre de net karını güzel bir biçimde artırdığını görüyoruz. Dördüncü çeyrekte ödenmiş sermayesinin iki nokta iki katı, yıllık bazda da ödenmiş sermayesinin sekiz nokta yedi katı net kar açıklamış. Çimento beton sektöründe, bu sektörde ilk bilanço sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yani finansallar açıklandıkça diğer şirketlerle karşılaştırmasını yaparız. Bugün hem Koleksiyon Mobilya, Cem Zeytin, İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Akçansa dört şirket finansallarını açıkladı. Bu şirketlere ait de rakamları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.